2019-2020 eğitim öğretim yılının başlamasına sayılı gün kaldı. Öğrencileri okul heyecanı, velileri ise masraf telaşı sardı.
Öğrenci servisleri kontaklarını bu sene zamlı çevirecek. Geçen seneye göre fiyatlarda %20'lik artış yaşandı. UKOME özel okullar ve devlet okulları için iki farklı tarif açıkladı.
Mazot, benzin, çok giderlerimiz arttı yani. Geçen yıl 155 lira olan, 0,3 kilometre 155 lira olan bu yıl 185 lira oldu. Artı hostes parası var 60 lira.
UKOME'nin açıkladığı yeni fiyat listesi ise şu şekilde. Devlet okulları 3 kilometreye kadar 185 lira, 3-6 kilometre arası 190 lira, 6-10 kilometre arası 210 lira. Özel okullar 3 kilometreye kadar 235 lira, 3 ila 6 kilometre arası 240 lira, 6 ila 10 kilometre arası 260 lira. Her iki okul tarifesine ek olarak veliler 60 lira hostes ücreti de ödeyecek.
Burada Ulaşım Daire Başkanlığı burada karar aldı. Özel okullar ve devlet okullar diye iki tane fiyat listesi ayırdı. Özel okullar 0,3 kilometre 235'ten başlıyor. Onun nedeni, aradaki farkın nedeni, özel okullar burada 6 gün servis yapıyor. Etüt servisi yapıyor. Araç yaşları 5 yaşın altına değil.
Öğrenci servisleri sık sık istenmeyen olaylarla gündeme geliyor. Öğrencilerin hem okula hem de evlerine güvenli bir şekilde ulaşmaları için servislerde güvenlik üst düzeye çıkartıldı.
Öğrencilerimizin güvenliği bizim için son derece önemli. Hem takip sistemimiz var. Hangi aracın nerede olduğunu görebiliyoruz.
Her öğrenci bindiği zaman hostes mesela emniyet kemerini takıyor. Bu çok önemli bir şey trafikte şu anda.
Bizim şoförlerimize burada şoför çalışma kartı veriyoruz. Burada biz şoför kayıt defteri tutuyoruz burada odamız bünyesinde. Bunların sabıkası var mı? Alkol testi var mı? Ehliyeti var mı? Kimlik numarası, adresi, telefon numarası. Burada sistemli bir öbür illerde olmayan şoför kayıtı defteri tutuyoruz burada biz. En büyük özelliğimiz burada bizim her okulda bizim durak başkanı gibi okul sorumlumuz var bizim. Her okulda. Burada bir sıkıntı oldu mu bizim değerli büyüklerimize bir sıkıntıyı ilettiği zaman biz hemen Antalya'daki bütün okuldaki sorumluları topluyoruz. Oradan aldığımız talimatları biz okul sorumlumuzdan bildiriyoruz. Okul sorumlusu da üyelere paylaşıyor.
9 Eylül'de başlayacak olan yeni dönemde 1300 servis aracı Antalya yollarında öğrenci taşıyacak.